Değerli arkadaşlar, A kitapçığından 15. soru biyolojinin ilk sorusuyla başlayacak olursak, bitkiler alemi oluşturan üyelerin tamamı için verilen özelliklerden hangine sahip oldukları söylenebilir? Bitkiler alemini 3'e ayırmıştık hatırlarsanız, yine hatırlatalım. Damarsız, tohumsuz bitkiler. Bakın damar eksi tohum eksi. İkinci grubumuz damarlı, tohumsuz bitkiler ve üçüncü olarak damarlı, tohumlu bitkiler diye arkadaşlar 3'e ayırmıştır. Bakın damar artı tohum artı. Birinci öncülümüz topraktan aldıkları suyu iletim demetleri yardımıyla üst organlara taşıma. Damarsız tohumsuz bitkilerde arkadaşlar iletim demetleri yoktur. O zaman birinci öncülümüz ortak değildir. İkinci öncülümüz topraktan aldıkları karbondioksiti özümleme tepkimeleriyle organik besine dönüştürme, fotosentez yapabilme. Bu da arkadaşlar parazit bitkiler için, tam parazit bitkilerden canavar otu bitkisi için arkadaşlar klorofil taşımadığı için fotosentez yaparak kendi besinini kendisi üretemez. Bu da ortak değildir. Dehidrasyon tepkimeleriyle ürettikleri nişasta molekülünü depolama, parazit bitki de olsa nişasta glikoz molekülü alsa bitkiler nişasta depolar arkadaşlar ve aldığı besini nişasta şeklinde depolayabilir. Dehidrasyon zaten canlıların gerçekleştirdiği tepkimelerden, tüm canlılar dehidrasyon tepkimesi yapabilir. Glikoz moleküllerini, çaldığı glikoz molekülünü veya konaktan aldığı glikoz moleküllerini nişastaya çevirebilir. Cevabımız B şıkkı yalnız 3'tür arkadaşlar. 16. soru. U borusu düzeneğiyle kurgulanan deney ortamı aşağıdaki gibidir. K kolu, L kolu, bir yönü iki yönü arkadaşlar. X sıvısında %20 sükroz yazıyorum. %20 sükroz ve yüzde arkadaşlar 80 oranında su var. Diğer tarafta %10 galaktoz, nişasta arkadaşlar. Geri kalan %90'ı sudur arkadaşlar. Şimdi deney düzeninde belirtilen X ve Y sıvılarının içerikleri şekildeki gibi söylediğimiz gibidir. İyot molekülleri nişasta ile mavi mor renk alır. Verilenler incelendiğinde ilgili düzenekte bir süre sonra gözlenecek değişmeler için ifadeden hangileri doğrudur? Renk değiştirerek başlayalım bu sorumuza. K kolunda arkadaşlar, K kolunda şu renge alalım, mavi renge alalım. K kolunda sıvı bir yönde ilerler. Çünkü arkadaşlar bakın su çoktan aza doğru osmoz ile arkadaşlar transfer olur. Ve bir yönünde su seviyesi yükselir. Birinci maddemiz doğrudur.
L kolundaki sıvının, bakın L kolundaki sıvının rengi mavi, mavi mor olur. Nişastayla iyot birleşir diyoruz. İyot bu taraftaydı arkadaşlar. Bakın iyot küçük moleküldür. Bu tarafa geçebilir. Nişasta büyük molekül olduğu için bu tarafa geçemez. O zaman L kolunda mavi mor renk olurken K kolunda olmaz. Doğru bir maddemiz. X'in içerisinde glikoz molekülüne rastlanabilir. X tarafında sükroz var. Sükroz bir disakkarittir. Glikoz artı fruktozdan oluşur. Bakın yazıyorum. Glikoz artı fruktozdan oluşur. Ancak sükrozu sindirmek için sükraz enzimi lazım. Amilaz enzimini sindiremeyiz. O zaman glikoz molekülüne rastlanamaz arkadaşlar. Sükrozlar olduğu gibi kalır. Üçüncü öncülümüz yanlış. 4. Y'nin içerisinde protein yapılı moleküllere rastlanabilir. Verilenlere bakıldığı zaman bu moleküllerden protein yapılı enzim vardır. Enzimler büyük moleküllerdir. X tarafından Y sıvısına geçemez arkadaşlar. K tarafından L tarafına geçemez. O zaman ne diyeceğiz? Bu öncülümüz yanlış. Çünkü bağırsak zarı hücre zarı gibi. Bağırsak perdenin hücre zarı gibi monomer geçirir. Protein enzimler büyük moleküller olduğu için geçirmez. Cevabımız 1 ve 2 A şıkkıdır. Değerli arkadaşlar. 17. soruya geçecek olursak bir hücrede ribozom organelinin faaliyetine bağlı olarak aşağıdaki grafiklerde verilen değişimlerden hangisine rastlanamaz? Ribozomun faaliyeti amino asitleri bir araya getirerek değerli arkadaşlar 2 tane 3 tane artık kaç tane varsa bunlardan protein artı N-1 su yapar arkadaşlar. Reaksiyona girenler azalırken reaksiyon sonucu oluşan moleküllerin miktarı artar diyoruz. Hangisine rastlanamaz? pH, amino asitler amfoterdir. Asidik ve bazik özellik gösterebilir. Amino grubu bazik, karboksil grubu asidik özellik gösterir. Amino asitler ikisini de gösterebildiği için biz diyoruz ki rastlanabilir arkadaşlar. Asit, amino asitleri ortadan kaldırırsak asidik özellik pH bir miktar yükselebilir. Sitoplazmadaki su miktarı görüldüğü gibi artabilir. ATP dehidrasyon tepkimesidir. Ribozom organelinin yaptığı faaliyetler dehidrasyon için ATP harcanır. Enzim miktarı sabit kalması gerekirken azalır şeklinde bir grafik olduğu için yanlıştır. Cevabımız D şıkkı. E şıkkında monomer, bakın amino asitler monomer olduğu için azalacak arkadaşlar. E grafiğimiz de doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. 18. soruya bakacak olursak 18. sorumuz değerli arkadaşlar. 2N eşit 2 kromozomlu hücrenin mayoz bölünmesi sırasında gözlenen evrelerin bir bölümüne ilişkin mikroskopik görüntüler aşağıdaki gibidir. Buna göre ilgili evreler gerçekleşme önceliği dikkate alınarak sıralanırsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur?
Grafiklere bakacak olursak, resimlerimize bakacak olursak, bakın dördüncü resimde değerli arkadaşlar renk değiştireyim, kırmızı alalım. Sentrozom eşleşmesi var. İnterfaz. Profaz da diyebilirsiniz ama çekirdek zarı erimemiş. Profaz olabilir ama interfaz diyelim. Üçüncü resmimiz iki tane bakın kromozomlar çift sıra halinde ekvatoral düzlemde dizilmiş. Metafaz 1'i arkadaşlar burası. Zaten 4 ile başlayacak olduğumuzu düşünürsek cevabımız A değil, B değil arkadaşlar. %33 bakın 3 tane şıkkımız var. Daha sonra bakın birinci resmimizde çekirdek zarı oluşmuş. Yani her kromozom çekirdek zarı oluşturaraktan kutuplarda arkadaşlar yeni çekirdek zarı oluşmaya başlamış. Telofaz 1'dir arkadaşlar burası. Daha sonraki resmimiz, ikinci resmimiz kardeş kromatitler olarak kutuplara gidiyor. Bakın bu da anafaz 2'dir. O zaman sıralamamız 4, 3, 4, 3 dediğimiz zaman cevabımızı bakın 2'ye düşürdük. Edirne Denizli. 4, 3, 1 arkadaşlar. Bir önce daha sonra ikinci evremiz anafaz 2 gerçekleşir. Cevap D şıkkı olur. 18D olur arkadaşlar. 19. soruya bakacak olursak çuha çiçeğinde kırmızı ve beyaz çiçek rengi arasında eksik baskınlık olup pembe ara renk oluşur çocuklarında. F1'in hepsi pembe renk olur. Hatta bakın şöyle yapalım. İsterseniz şöyle yapalım bakın. Tam baskınlık durumunda tam baskınlık ve eksik baskınlığı beraber söyleyelim. Eş baskınlık da aynı şekilde. Eksik baskınlığı söyleyelim. Eksik baskınlık arkadaşlar. Tam baskınlıkta sarı A sarı zaten büyük yazdık. Küçük A yeşil. Zaten küçük yazarak onun çekinik olduğunu söylüyoruz. Ve arkadaşlar burada birinin büyük birinin küçük yazılması Mendel genetiğinde tam baskınlığı kabul etmek demekti. Bakın sonra ne oluyordu burada? Saf sarı ile saf yeşil çaprazladığımız zaman F1'imiz değerli arkadaşlar büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A şeklinde tamamı sarı oluyordu. Yeşil bezelye oluşmuyordu. Daha sonra F1 çarpı F1 yaptığımızda değerli arkadaşlar büyük A küçük A çarpı büyük A küçük A değerli arkadaşlar ve buradan büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A küçük A küçük A şeklinde genotipler elde ediyorduk. Genotip oranı 1 2 1. Bakın yazıyorum 1 2 1. Fenotip oranı, bu genotip oranıydı değerli arkadaşlar. Fenotip oranı ise 3'e 1 olurken değerli arkadaşlar eksik baskınlık veya eş baskınlık durumunda bakın kırmızıyı kırmızı kırmızı büyük harflerle, Beyazı beyaz beyaz yazacağız. Çünkü ikisini de büyük harfle yazacağız. Aralarında baskınlık ilişkisi yok. Buradan F1'in hepsinin KB olmasını bekliyoruz. KB, KB, kırmızı beyaz. Bunlara pembe diyeceğiz arkadaşlar. Bakın pembe rengi oluşur. F1'in hepsi pembe. Sonra F1 çarpı F1 yaptığımızda yani pembe çarpı pembe, kırmızı, pembe, pembe ve beyaz arkadaşlar. Bakın dış görünüşlerini böyle yazdık. Kırmızı, pembe ve beyaz oldu arkadaşlar. Genotip ve fenotip oranı değerli arkadaşlar. Bakın burada kırmızı olan bir tane, pembe olan iki tane dış görünüş oranı, fenotip oranı ve beyaz olan bir tane. Fenotip ve genotip oranı 1, 2, 1'dir değerli arkadaşlar. Cevap E şıkkıdır. ÖSYM'nin 2012 yıllarında sormuş olduğu soruları da yine eksik baskınlık sorulmuştu. Cevap E şıkkı. Son sorumuza geçecek olursak bir ekoloji sorusu. Belirli bir ekosistemde besin zinciri için oluşturulan piramit aşağıdaki gibidir. Buna göre ilgili piramitte harflendirilerek gösterilen bireyler için aşağıdaki açıklama yanlış olur. Bakın üreticimiz, ayrıştırıcımız, otçul, etçil ve hem etçil hem otçul canlımız. Bunları direkt kendimizin sıralamamız lazım. A bireyi ayrıştırıcı canlı için konuşuyoruz. Organik atık birikimini engeller. Doğrudur arkadaşlar. B şıkkımız B bireyleri hem etçil hem otçullar. Dokularına biriken zehirli madde miktarı en fazladır. Doğrudur. Piramitte yukarı doğru çıkılırsa biyolojik birikim en fazladır. C bireyin üreme hızındaki artış, yani bakın C sayısı aşırı artarsa D'ler azalır. D'ler azaldığı için E'nin sayısı artar. E bireyin olumsuz etkiler yanlış arkadaşlar. Olumlu etkiler. E bireylerin sayısı artar. D bireylerinin vücutlarında selüloz sindiriminden sorumlu organizmalar bulunur. D'ler otçulsa arkadaşlar selüloz sindirici yapılar, organizmalar bulunur. Doğrudur. E bireyleri ışık enerjisini kimyasal bağlantısına dönüştürecek genetik donanıma sahiptir. Fotosentez yapabilirler diyoruz. Doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Son sorumuzu çözdük ve burada sonlandırıyoruz. Hepinize başarılar arkadaşlar.